Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte squishy açmayacağız. Yani daha değil. Daha açmıyoruz arkadaşlar. Bunlardan ben bu squishy'lerden 5 tane yaptım. Ve abone olursanız çok sevinirim. Ben böyle blink banklar yaptım. Ve bu blink banklardan böyle değişik değişik biriktireceğim. İçine farklı farklı koyacağım. Mesela bunlar falan, bunlar gibi bir şeyler. Bu arada eğer bunun çoklu yani labubu gibi halini istiyorsanız, labubu değil de nasıl diyeyim, hani böyle bunları ben yapıyorum. Bunlardan biriktireceğim. Sonra açacağız bunları. Yani bunun içinden bunlardan çıkıyor. Mesela ben bundan 2 tane yaptım. Böyle. Arkadaşlar böyle ama içinden hangisi çıktığını, hangisi olduğunu söylemeyeceğim tabi. Siz hangisini istiyorsunuz? Arkadaşlar bakın, bu secret, bu da secret. Yani bundan şu ve şu secret çıkıyor. Normalde şunu da secret yapacaktım ama daha değerlileri olduğu için onu buraya koydum arkadaşlar. Yani altına cheese cat. Cheese cat da şey ya, okunuşunu yanlış okuyorumdur belki, siz bilirsiniz. Ya CHS yazdım öyle. Bak bu peynir demek. Peynir kedi. Bu black cat. <coughs> Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Süs. Süsün arkasında böyle şeyler var. Mesela Kuromi. Hangisini istiyorsunuz siz? Yani ben Cinoramel'i çok seviyorum. İçinde ben hangisi olduğunu biliyorum. Çok güzel arkadaşlar. Yani çok iyi yapamadım tabii ki de. Bakın böyle Kuromi var. Normalde ben böyle nasıl diyeyim, çok heyecanlanınca yapamıyorum. Hani hızlanıyorum, olmuyor arkadaşlar ama <coughs> mesela ben böyle özenle çizince güzel oluyor. Mesela bu bantları ben özenle yapıştırıyordum. Yani hızlı yapıştırdığım için böyle buruştu. Arkadaşlar neyse. Bakın şöyle bir tane süs eşyamız var. Abone olun. Arkadaşlar bunun içinden hangisi çıkar sizce? Hello Kitty'yi sevenler abone olsun. Kuromi'yi sevenler yoruma kalp bıraksın. Cinnamon sevenler like atsın. My Melody'yi sevenler de abone olsun. Arkadaşlar. Veya şöyle yapın bakın. Kuromi'yi seviyorsanız Abone olun. Hello Kitty'yi seviyorsanız yoruma pembe kalp bırakın veya kırmızı kalp bırakın. Cinlerimi seviyorsanız like atın. My Melody'yi seviyorsanız pembe kalp atın. Evet arkadaşlar, şöyle yaptım. Böyle arkadaşlar, bunların içinden şundan iki tane yaptım. Ve kapibara çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu bakın özenle yaptım bu arada. Kapibara, kapibara, kapibara. Arkadaşlar şöyle portakal var kafasının üstünde. Burada bir sürü seçenek var. İçinde ben hangisinin olduğunu biliyorum ama en çok şu ve şu güzel. Bir de şu güzel. Şu arkadaşım da bundan yaptı burada. Esi de diğer. Evet arkadaşlar, bunlardan bakın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olun. Zorunlu demiyorum ama ne olursun abone olun. Bakın arkadaşlar, ben şu an yanımda küçük küçük mesela kafa ucu. Bunlardan yapacağım arkadaşlar. Bunlardan böyle blink bank yapacağım. Ve <coughs> bunları böyle biriktireceğim arkadaşlar. Biriktireceğim. Şunlardan da yapacağım arkadaşlar. Bundan da ben de yaparım bundan. Ama bunun içindeki el işi değil. Yani hazır. Hazır var. Şu çok güzel bu arada. Arkadaşlar bunlardan minik bilik bank yapacağım. Minik bilik bank okuyamıyorum ya. Burnum tıkadığı için yapamıyorum arkadaşlar. Yani konuşamıyorum. Blink Bank. Heh, şimdi oldu arkadaşlar. Evet, bunlardan minik Blink Bank yapacağım arkadaşlar. Böyle mesela pandalı Blink Bank, donatlı Blink Bank, sonra ayılı Blink Bank. Öyle yapacağım arkadaşlar. Veya kendim de minik squishy yapabilirim. Şunlardan, şu anahtarlıklardan da yapacağım. Tabi bunlardan yapmayacağım. Sürpriz olsun diye size göstermeyeceğim. O zaman videomun sonuna geldiğimize göre herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bye.